Evet arkadaşlar, bugün domates sos yapıyoruz hep beraber. Gördüğünüz gibi çok güzel soslar elde ettim. Buyurun yapımına başlayalım. Herkese merhaba. Ee, kışa e, hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. on kilo domatesim var. Domateslerimi yıkadım ve e, dilimledim. Dörde dilimledim ama çok e, ufak çizikler attım daha doğrusu, gördüğünüz gibi. E, burada da ufak bir tencerem var. İçine e, kaynar suyum var. Kaynıyor, domatesleri içine koyuyorum. bir iki saniye ve çıkartıyorum. E, gördüğünüz gibi burada da soyuyorum arkadaşlar. Bakın. Bir tane daha göstereyim. Gördüğünüz gibi kendiliğinden soyuluyor. Ee, devam edin. Burada da soyulmuş domateslerim var. Devam ediyorum. Gördüğünüz gibi e, bir taraftan haşlıyorum. Böyle. E, kabukları böyle kendiliğinden çıkıyor zaten. Haşlamam ve e, temizlemem hemen hemen e, yirmi dakika bile sürmedi. Gördüğünüz gibi son domateslerim ve burada da soyulmuş domateslerim. Bunlar da yeni çıktılar. Şimdi e, devam ediyorum. Soyma işlemini tamamen bitirdim. Size e, soyduğum kabukları göstermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok ince e, kabuklar. Gördüğünüz gibi soymuş olsanız daha e, kalın olacaktır. O yüzden böyle yapmanızı tercih ederim. E, siz de deneyin. Gördüğünüz gibi çok güzel soyuldular. Şimdi robottan geçireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar soyma işlemini bitirdim. Burada e, dilimliyorum. E, beyaz olan kısmını alıyorum ve robota atıyorum arkadaşlar. Robottan geçireceğim. Devam ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar robottan geçireceğim şimdi. Bir kez daha.
Bora diyorum ya, Bora. İnsan bir bakar, merak eder değil mi? Ama yok, bakmıyor. Delireceğim ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bütün domateslerimi robottan geçirdim. Kocaman bir tencere oldu gördüğünüz gibi. Şimdi ocağa alacağım ben. E, hem poşet hem şişeye koyacağım arkadaşlar. E,
Uh, sorry, wait. Uh, what are you gonna be doing?
tencereyi ocağa alalım. Gördüğünüz gibi e, domateslerim güzelce kaynadılar. Böyle bir cezvem var, bayağı büyük. Alıyorum bir cezve ve boş şişelerimi dolduruyorum. Tekrar deniyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi konservelerim hazır. Bunları ister yemeklerde, genelde ben bunları makarna soslarında kullanıyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Ee, içine ben bir kaşık da tuz attım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi e, kapaklarını önceden yıkayın ve asla geçen yıl kullandığınız e, kapakları bu yıl kullanmayın. E, zehirlenirsiniz arkadaşlar gerçekten. O yüzden kapaklarınızı sürekli yeni tutun e, ve yıkayın önceden. Sonra kullanın arkadaşlar. Bunları da kapaklayacağım şimdi ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domates soslarım hazır. Kışı bekliyorlar. Ben böyle e, sanırım yeterli olmayacaktır bu. Bir iki kez daha yap, yapacağım. E, arkada büyük şişelerimiz var. Ön tarafta ise normal şişelerimiz var. E, ben e, genelde e, zeytin alıyorum veya turşu alıyorum. O e, şişeleri de değerlendiriyorum arkadaşlar. Siz de böyle yaparak e, ekonomik e, anlamda biraz kazanç elde edebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir sos oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. Buraya kadar izlediyseniz yorum bırakmayı, e, abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim hepinize.